Anlatıyor, diyor ki yolda gidiyoruz, köy diye bir yere geldik ama köy falan yok ortada. Giderken diyor ta uzakta böyle cılız sarı bir ışık gördük. Tabii bahsettiğimiz bizim 70-75'li yıllar. O köy yollarında diyor şurada bir ışık var, oraya doğru sür dedi Erbakan hocamız diyor. İtiraz etmedik, gittik. Her yer kapkaranlık, yerleşim yeri değil, yerleşim yerine çok uzakta bir yer. Bir kahve, muhtemelen köylülerin gelip geçtiği yol üzeri. İşte orada geçerken bir bardak çay içsinler diye kurulmuş bir kahve. Akşam vakti kahvenin sahibinden başka hiç kimse yok diyor. İki kişi girdik içeriye. Hocam selam verdi. Kahveci döndü baktı, dedi ki kapalıyız. Artık kapatıyoruz. Erbakan hocamıza dedi ki sen hemen çıkacak mısın? Yok, ben toplayıp bulaşıkları yıkayıp çıkacağım. Tamam, sen toparlarken biz anlatacağımızı anlatırız dedi diyor. Kişi canlı şahit anlatıyor. Arabayı kullanıp yanında o kahveye giren kişi. Beraber girdik oturduk. Şimdi bekliyorum ki diyor hani adam da nezaketen ne yaparsınız? Ha öyle mi der, bir sandalye çeker, hani 10 dakika dinlersiniz. Kahvenin sahibi hiç dönüp bize bakmıyor diyor. Bulaşıklarını topladı, gitti bulaşıkları arkası dönük yıkadı, işte çayı kahveyi kaldırdı. Bizim oturduğumuz iki tane sandalye kalana kadar bütün sandalyeleri masaların üzerine çevirdi, orayı süpürdü. Biz resmen boşa konuşuyoruz. Adam hiç ya öyle mi, kimsiniz, nesiniz diye bile sormuyor. En sonunda diyor o son artık her şey bitti. Bize dönüp baktı. Biz de kalktık, bizim sandalyelerimizi geriye çevirip kahveyi kilitleyip biz çıktık, arkamızdan ışıkları kapattık, kahveyi kilitledi diyor. Arabaya binince dedim ki diyor hocam çok vakit kaybettik. Adam muhtemelen dediğimiz hiçbir şeyi duymadı. Yani insan nezaketen ben sizin adınıza da çok üzüldüm demiş. Yani insan kapıdan geçen hani Allah misafiridir, döner bakarsınız, bir bardak çay içer misin dersiniz. Onları yapmaktan öte yani hiçbir şeye evet hayır diye bir tepki bile göstermedi. Resmen bize yok muamelesi yaptı. Bizim yetişeceğimiz yer var. Gecenin bir yarısında yollardayız. Keşke bu kadar vakit kaybetmeseydiniz dedim diyor. Erbakan hocamız şu cevabı verdi diyor her zamanki gibi. Bizimle aynı dönemde yaşamış ama ben bunları duymadım diyecek bir kişi olursa huzuru mahşerde sorumluyuz. Öyleyse biz bunu anlatmakla mükellefiz. Biz vazifemizi Allah huzurunda yerine getirdik. Ondan sonra o dinledi dinlemedi, uyguladı uygulamadı, bunların hiçbirisi bizi bağlamaz dedi diyor.